Yeter. Ah yeter.
Guddan geldi. Aa,
Ah ah.
her şey yere dağıldı baba.
Sorun değil. Onları toplarım. Sen nasılsın güzelim?
Kesinlikle çok iyiyim babacığım. Mutlu yıllar. Baba, eğer hazırsan sana büyük bir sürprizim var.
Evet. Öyle mi?
Görmek ister misin?
Elbette.
Gel o zaman, hadi gel.
Tamam tamam.
İşte burada. E, tamam, lütfen bunu tutar mısın? Tamam.
Oldu.
Şimdi paketi açacağım. Babacığım, şuna bakar mısın?
Tamam.
Beğendin mi? Söyle hadi.
Çok güzel.
Öyle değil mi?
Sen bu dünyadaki en iyi evlatsın. Neden? Bunu biliyor musun? Hadi cevapla.
Neden?
Çünkü her yıl başında benim için bir fotoğraf kolajı yapıyorsun.
Sana demiştim.
Artık evli olduğun için bu sefer sandım ki...
Ne sandın? Evlendikten sonra bunu unutacağımı falan mı düşündün? Evet mi?
Evet.
Nasıl mümkün olabilir baba? Neden her yıl bir kolaj yaptığımı biliyor musun sen? Söyle bakalım, hadi bekliyorum.
Neden?
Bunu geçen yılı ailen ve arkadaşlarınla ne kadar mutlu geçirdiğini hatırlaman için yapıyorum babacığım. Ve önümüzdeki yılın da herkesle mutlu geçmesi gerektiğini hatırlatmak için yapıyorum baba. Ayrıca bunun sana çok büyük bir mutluluk verdiğini de biliyorum. Nasıl unutabilirim söyler misin? Seni mutlu eden şeyleri ben asla unutmam. Bunu sen de unutma lütfen, olur mu? Hadi duvara asalım bunu, hadi. Hı?
Nereye asacağız?
Şuraya asalım babacığım, bence çok güzel olur oraya.
Tamam. Orası çok güzel olur.
Tamam, oraya asalım. Baba çok güzel görünüyor değil mi?
Evet, çok güzel görünüyor.
Ama tanrım. Ben bir hata yapmışım.
Ne oldu Guddan?
Acelem vardı, o yüzden yanlışlıkla Akşat'ın fotoğrafını koymuşum.
Böyle söylememelisin canım. Onun da fotoğrafını kolaja koyman çok iyi olmuş.
Neden?
Guddan, aile fotoğrafımız Akşat olmadan tamamlanmaz.
Öyle mi?
Evet, çünkü Akşat artık bizim ailemizin en önemli parçası.
O önemli olabilir tabii ama sen benim için her şeysin babacığım. Mutlu yıllar tekrardan.
Mutlu yıllar kızım.
<laughs>
Umarım ikinizi de rahatsız etmemişimdir.
Kesinlikle hayır. Hoş geldin.
Durga, buraya gelmişsin. Hoş geldin.
Evet, kendinle meşgul olduğun için başka seçeneğim yoktu. Bu yüzden bazı ev işleri için buraya gelmek zorunda kaldım. Evimizde bir yılbaşı partisi düzenledik. Seni ve aileni partiye davet etmek için buradayım.
Bir şey daha var. Ee, yılbaşı partisi için pastayı Revati'nin yapmasını istiyorum. Ya, Revati geçen yılda bir pasta göndermişti. Ama onu yiyemedik. Guddan yüzünden.
Durgacığım, bu sefer merak etme. Sana söylüyorum bak. Çutki pastayı herkesin seveceği kadar lezzetli yapacak. Söz veriyorum sana. Görürsün.
Evet, pastayı özenle yapacağım.
Evet, pasta için ödeme burada. Böyle büyük bir pastanın malzemeleri pahalı olur. Ve o kadar çok paranız olmayabilir. Bu yüzden lütfen dikkatli saklayın.
Ödemenin tamamını şimdi yapmana hiç gerek yok. Bir, iki, üç. Bu kadar yeterli. Çutki sadece yüzde otuzunu önceden alıyor. Al bakalım, bu pasta malzemeleri almak için bence gayet yeterli. Al hadi. E, tüm tutarı ödemene hiç gerek yok. Lütfen bunu da al, sende kalsın. Pastanın sorumluluğu da bende, tamam mı? Sen hiç endişe etme. Ve tüm misafirlerin parmaklarını yiyecekleri kadar lezzetli olmasını garanti ediyorum. Değil mi canım? Ve bir şey daha var Durga. Pastayı bu sefer insanlar yiyecek. Birinin yüzüne çarpılmayacak.
Tarihin en ilginç yanı ne olursa olsun kendini tekrar etmesidir. Tarih tekerrür edecek. Bu sefer de pasta birinin suratında parçalanacak.
<laughs> İşte şimdi bir şeytan gibi görünüyorsun. Sen siyah giymeyi çok seviyorsun değil mi? Hep siyah giyiyorsun da. Ben de eksik olan şeyi tamamladım.
Bu ne?
Pasta.
Bunlar ne böyle?
Ee, pastayı süslerken elime yapıştı.
Guddan, sos pastayı süslemek için. Senin yaptığın şeye gelince...
Biliyorum bunu. Pasta bittiğinde sihrimi göreceksin ama bekle lütfen. Tamam mı? Bekle birazcık.
Guddan, buna sihir denmiyor. Buna aşırı güven deniyor. Bak, bir görev hakkında bilgi sahibi olunmadan kendinden emin bir şekilde yaptığında buna saçmalamak denir. Bak, yapamazsın demiyorum. Bunu yapabilirsin sen. Ama sadece konuştuğundan daha fazlasını dinlersen ki bu imkansız, yani sihirle devam et. Pastayı nasıl süslediğini görmek istiyorum. Kolay gelsin sana. Hadi göster bakalım.
Kolay gelsin. Akşat yapamayacağımı mı düşünüyor acaba? O kadar iyi yapacağım ki sihrimi görecek. Pastayı güzelce süsleyeceğim. O da nasıl yaptığımı görünce şaşıracak tabii. Görürsün. Aman tanrım, ne yaptım?
Yine ne yaptı bu?
E şimdi ne yapacağım ben? Bunu düzeltmem lazım. Ee, gerçekten hata yapmamak için çok dikkat ettim ama taç kafamdan pastanın üzerine düştü. Ne yapabilirim ki? Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Gerçekten isteyerek olmadı.
Evet, tabii tabii.
Bu kostüm de...
Bunun açıkça kostümün hatası olduğunu görebiliyorum ben.
Evet.
Kostümün tacı başından aldı ve pastanın üzerine koydu, öyle değil mi?
Hayır, ben...
Guddan Revati pastayı büyük bir emekle yaptı. Herkes yılbaşı pastasını bekliyor. Pastayı süslemen ve onu mahvetmemen gerekiyordu. Neyin var?
Çok konuştuğumu söylüyorsun değil mi? Ama sen de çok konuşuyorsun. Şu anda bir derse ihtiyacım yok benim. Bana yardım etmene ihtiyacım var lütfen. Hem tüm konuklar da burada ve pasta zamanında hazır olmalı, öyle değil mi? Yardım et bana ne olur.
Dikkatini ver.
Tamam.
Guddan, pasta yapmak bir sanattır. Dengeyi korumak önemlidir. Aksi takdirde pasta daha ağır olan tarafa doğru devrilebilir. Denge doğruysa pasta iyi olur. Aynı şekilde çikolata miktarına da dikkat et. Çikolata orantısızsa pasta tatlı yerine acı olur.
Ee, kötü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.